And if you really love me, I'll never leave you lonely. Boy, you could be my only, 'cause you got the key. Tonight until forever, as long as we're together, we'll make it through wherever. You got the key to my heart. Lift me up, take me higher. Breathe me in, my desire. No regrets, don't deny it. Play to win, play to win. I know what they say, and none of them know. You make me feel say, j'adore, j'adore. I know what they say, and none of them know. And if you really love me, I'll never leave you lonely. Boy, you could be my only, 'cause you got the key. Tonight until forever, as long as we're together, we'll make it through wherever. You got the key.
Sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Sevginin ve dostluğun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere eski çöpe giden arabaları tanıtacağım. Hatta sahibi tarafından terk edilmiş arabalar var burada. Mesela sadece burada değil, başka yerlerde de adam herhangi bir yere arabasını çekiyor. Orada arabasını üstünden plakasını alıyor, terk edip gidiyor. Bu araba ne oluyor? Ve ceza yazabiliyorlar mı bu arabaya? Şimdi size onu göstereceğim. Hadi bir bakalım arabaya. Şimdi arkamda gördüğünüz şu araba sahibi tarafından terk edilmiş. Bakın buraya getirmiş, adam buraya park etmiş. Burası normal cadde. Burası park yeri. Bakın gördüğünüz gibi park yeri. Buraya arabasını bırakmış. Arabasını resmen terk etmiş. Yani bakın üstüne ne demişler? Aufforderung zum Entfernen eines Fahrzeuges demişler. Yani sahibinden bu arabayı buradan kaldırmasını istiyorlar. Kaldırmadıkları zaman bu arabayı gelip buradan çekiciyle alıp götürecekler ve hurdaya verecekler. Bakın gördüğünüz gibi araba tertemiz. İçi falan gördüğünüz gibi. Sadece şurada camda bir çatlak var. Yaptırmaya değmez diye buraya getirip arabasını bırakmış ve gitmiş. Yani bu araba çalışıyor. Buraya getirip park etmiş. Ondan sonra da çekip gitmiş adam. Bu arabalara işte geliyorlar, ceza yazamadıklarına göre sadece kaldırmalarını istiyorlar. Onu da sahibini bulamadıkları için Bu şekilde bırakıp gidiyorlar ve devlet tarafından bu kaldırılıyor buradan. Bir çekici geliyor, bunu alıyor götürüyor. Ya da bunu adam buraya ekstra getirmiş, koymuş sanırım. Buraya koymasının sebebi de burada şu gördüğünüz yerde bir araba, eski araba alım yeri. Eski arabayı buraya veriyorsun. Mesela bu adam bu arabayı buraya vermiş olsaydı belki üstüne para verecekti. O yüzden değmez diye, çünkü almıyorlar. Değmez diye adam da gelmiş buraya bırakmış yani. Kimseye bir şey demeden buraya bırakıp gitmiş. Yani buraya götürmüş olsa üstüne para ödeyecek belki. O yüzden bakın burası da eski arabalar yeri. Bugün cumartesi arkadaşlar, kapalı. Kapalı olduğu için de maalesef içeri giremiyorum. Sizler için ama pazartesi tekrar geleceğim. Burayı tekrar çekeceğim. Hatta buradaki arabalar da çok güzel. Bakın şu arabaya. Gördüğünüz gibi böyle bir araba. Bu arabaları adam satma değil, bu arabaları parçalıyorlar arkadaşlar. Bakın. Daha çok sağlam oluyorsa komple olduğu gibi satıyor yani ucuz bir fiyata. Bakın burada. Gördüğünüz gibi. Yani. Bakın şu içeriye, şu arabaya bakın. Nasıl bir araba? Tertemiz arabalar burada. Şu araba. Bak BMW duruyor. İki tane BMW yan yana. İçeri giremediğimiz için bak karşı tarafta motor koymuşlar arkadaşlar. Motor falan da var. Bu arabaları parçalıyorlar arkadaşlar. Yani çok sağlam bir araba olursa zaten o arabaya bakıyorlar. Acaba satılır mı satılmaz mı diye. Onu da bir değerlendiriyorlar. Onu değerlendirdikten sonra satışa sunuyorlar. Ama olmadı, eğer bu araba fazla bir para etmez, parçasını satarsam daha çok para kazanırım diye arabayı parçalıyorlar. Parça parça satmaya karar veriyorlar. Bakın burada da yazıyor Automobil Werkverwertung diyor. Burada. Yani arabanın değer biçiyorlar burada. Bakıyorlar arabaya, değer biçiyorlar. Şurada eski parçalar mesela alıp sattıklarını bak burada da üst üste koymuşlar. Bak şurada ne yazıyor? Gördüğünüz gibi üstünde Gebrauch yazıyor. Gebrauch ne demek? Eski demek. Neuteile demek. Burada Neuteile ne demek? Yani yeni parçalar diyor. Neureifen yeni tekerler, lastikler satılıyor. Onları söylemişler. Hem eski parça, yeni parça, yeni lastik alabilirsiniz buradan. Çoğu insan da ya zaten buraya geliyor. Buradan nasıl diyeyim? Buraya geliyor alışverişini, arabasının parçasını neyini buradan temin edebiliyor.
Bunun gibi arabalar zaten işte çok görebilirsiniz caddelerde, sokaklarda getiriyorlar, koyuyorlar. Ondan sonra adam einfach çekip gidiyor yani basitçe çekip gidiyor. Çünkü üstünde ismi cismi yazmadığı için, plakasını da alıp götürdüğü için, arabanın kime ait olduğunu bilmedikleri için araba devlet tarafından çekiliyor, hurdaya getiriliyor veya bunlara veriliyor. Çok sağlamsa dediğim gibi orada ne diyor? Verwertung diyor. Yani ona bir değer biçiyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Ama dediğim gibi içeri girip içeriden bunların çekimini sizlere yapacağım. Bir de bunları yakından çekip göstermek isterim size. Yanlarını falan. Diğer arabada olduğu gibi. Gerçekten sapsağlam arabalar ama bunlar hurdaya giden arabalar arkadaşlar. Yani bunlar export falan da olmuyor. Bunlar hurdalanıyor yani. Parçalanıyor. Bakın burada da üst üste dizmişler. Gördüğünüz gibi. Kime ne lazımsa mesela benim arabanın diyelim bir parçası eksik. Ben buraya geliyorum. O parçayı buradan kendime temin ediyorum. Ondan sonra kendi arabama bunu bağlattırıyorum ya da taktırıyorum. Arabanın değerini biçiyorlar. Satılır mı satılmaz mı diye öyle sunuyorlar. Eğer sağlamsa zaten satıyorlar 3-5 kuruşa. Fazla bir para etmez zaten. Adam zaten o yüzden getirip o arabasını oraya koymuş. Çünkü bir para alamayacağı için bir camını değiştirim dese arabadan daha pahalıdır. O yüzden arabayı adam atmayı tercih etmiş. Oraya bırakmış gitmiş. Devlet de gelmiş üstüne sarı bir şey koymuş. Arabanızı buradan kaldırın. Ha, gelir kaldırır. Çok beklersiniz. Ben de öyle diyeyim yani. Çünkü kimse gelip onu kaldırmayacak. Yine buraya bıraktığına göre onu da bilerek bırakmış zaten buraya. Buradakiler onu gelir alır bir zaman sonra. Ya da çekici polis geldiğinde der ki bu arabayı buradan siz alın der. Gelir onlar alır onu parçasını satar. Bu şekilde. Bakın buralarda Max Bağ dediğimiz yer. Max Bağ kapattı. İflas etti daha doğrusu. İflas etti diyeyim size. Bu Almanya'nın her yerinde bulunan bir marketti. Bakın koskoca inşaat malzemesi satan bir yerdi burası. Bunun gibi kaç tane var? Kaç yüzlercesi. Yani hepsi kapattı. Bakın bomboş. Buralar çok büyük bir yer bir de. Ta aşağı kadar gidiyor sonu.
Bütün aklınıza gelen her türlü inşaat malzemesini burada bulabiliyordunuz. Ama burası gerçekten biraz daha pahalıydı. Millet yani ne bileyim yine de bir şekilde doluyor yani yine de satışı iyiydi yani bilmiyorum ama iflas etti, kapattı. Bütün hepsini teker teker kapattı. Arkası arkasına. Bu şekilde gitti. Bakın bu kaldı. Geriye kalan bu. Bomboş arazi, bomboş yer. Hemen yan tarafında da Volvo var. Bakın hatta buraya bile ne araba bırakmışlar, gitmişler bakın. Görüyor musunuz? Bak. Şu arabaya bakın. Buraya bırakıp gitmişler. Heh. Resmen Heh. Çöp. Bu gördüğünüz araba çöp arkadaşlar. Bunları çöpe atıyorlar. Ama buraya bırakıp gitmişler, terk etmişler. Bakın. Kimisi gelmiş lambasını falan söküp almış götürmüş. <laughs> Lamba falan yok. Bir şey yok. Bak bir tanesi de şurada duruyor. Mercedes. Mercedes herhalde yok. Değil mi? Yok. Fiat'mış. Bakın bu da Fiat. Yazık ağacın altında çürümeye bırakmışlar. Tertemiz araba. Bakın arkadaşlar. Anhengesi de var yani çekme şeyi de var. Görüyor musunuz? Süper tertemiz araba çürütülmeye bırakmış burada. Bak. Bırakıp terk etmiş gitmişler. Bak burada. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bu arabaları sahipleri gelmiş gizlicene bırakıp gitmiş. Yani bunların sahipleri yok. Bakın burası bomboş bir arazi, sahipsiz bir yer. Adam gelmiş, arabasını buraya bırakmış, gitmiş. Yani sahibi falan yok. Bakın burada da gördüğünüz gibi. Bakın şu araba bir Bulgar'a ait. Görüyor musun? Bulgaristan plakalı getirmiş. Bak. Bulgaristan plakalı.
Çürümeye bırakılmış araba bak. Terk edip gitmiş. Yani adamların zaten umurunda değil. Bak arkada da başka sarı bir plaka var. Kim ne olduğunu, kime ait olduğunu kimse bilmiyor yani. Adam gelmiş burada. Çünkü çöpe atayım dese para verecek. Bunu çöpe atması için komple içinin lastiğini, plastiğini sökmesi lazım. Öyle satması lazım. O da kaç kuruşa satacak ki? O yüzden değmez diye buralara atmışlar. Bunların sahipleri yok. Çöp einfach bunları böyle çürümeye terk etmişler. Artık kim alır ki bunu? Buranın sahibi, artık buranın sahibi de bu şeyse o ona kalmıştır. Gelmiş arabasını buraya koymuş adam. Bu binanın sahibi kimse artık o derse gelin alın bunu atın derse gelir alırlar. Kendi parasını öder. Kendi cebinden öder. Yani gördüğünüz gibi atılmış, terk edilmiş arabalar. Sahipsiz yani. Hiç kimse yok. Bakın. Şeyler yıkılmış. Levhaları yıkılmış. Heh, kapalı. Gördüğünüz gibi bak. Şey çekmişler yani. Kimse gelip koymasın diye, girmesin diye şey koymuşlar. Kapatmışlar. Ve freihalten demişler. Önünü boş bırakın demişler. Önüne park etmeyin. Bakın burası da hepsi Volvo'nun yeri. Burası da Volvo'ya ait. Bakın bu araba. Bir tane araba satıyor. 33.000 euro 900. Kaç? 2019 model. Şu araba 33.000 liraya satıyorlarmış arkadaşlar. Acayip değil mi? Burası Volvo servisi arkadaşlar. Volvo'lar. Burada tabii ki üstünde fiyatları yok. Çoğunun. Audi'de vardı gördüm. Bakın Volvo XC90. Çok güzel bir Jeep. Bu arabada 45.000 euro arkadaşlar. Bu da 2019 model, 45.000 euro. Şu arabanın fiyatı.
98 bin kilometre gitmiş araba. 98 bin kilometre. Hiçbir şey değil. Hem yeni hem eski arabalar satıyorlar. İkinci el arabalar. Bak. 36 bin euro. 990. 2019 model bu da. 51 bin kilometre gitmiş arkadaşlar. Dizel. Bak. Böyle arabalar arkadaşlar. Kısaca bunları da göstermek istedim sadece size. Yani yanlarında da böyle araba firmaları var. Bakın şöyle bir güzel Volvo aile arabası. Ne kadarmış? 71 bin euro. Üstünde 2020 model. 2 yaşında bir araba. Kaya gibi araba bunlar da ha. Vay be. Evet. Burası da Volvo arkadaşlar. Volvo'dan da bir kısa görünüm aldık. Böylelikle Volvo'yu da sizlere göstermiş oldum. Zaten yolumun üstüydü. O yüzden <laughs> burayı da size göstereyim dedim. Bakın buraya da araba koyuyorlar. Şeyle kaldırıyorlar. Vinçle. Burası da bisiklet firması. Burada da mountain bike, arkamda gördüğünüz yer mountain bike falan satılıyor. Bakın. Çok güzel sakin yerler aslında. Çok süper yerler burası. Burada evler de çok pahalı. Şurada gördüğünüz evler falan ucuz evler değil. Nereden baksan 350 bin 400 bin euro fiyatı var. Çünkü çok sakin güzel bir yer burası. Çok güzel evler var bir de. Pahalı yani. Bak burası da araba lakiyen yapıyorlar arabaları. Politu yapıyorlar. Yeniliyorlar. Kazalı arabaları. Baktığınız zaman böyle de güzel yeşillik bir yer. Hem tarafı arkası böyle. Buralar hep firma. Yollara bakın tertemiz. Bakın burası çiçekçi. Karşıda çiçek satıyorlar. Yani Burada. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Daha güzel videolar için bana abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.